Arkadaşlar merhaba. Yine bir müzik açtık. Dinleyelim biraz. Hem de konuşalım. Müzikle birlikte <laughs> sohbet etmeyi çok seviyoruz.
I saw you dancing in that midnight glow.
Yani müziğin ritmine göre konuşma yapıyoruz <laughs> demek oluyor bu.
Golden bangles,
Arkadaşlar bu parça Bollywood Remix demişler.
your eyes were telling stories soft and deep,
Yani Hint müziği Ed Sheeran'la birlikte parça seslendirilmiş.
like a dream I never meant to keep.
Hindistan ve İngiltere birleşmiş.
You turn your smile,
Size daha önceki videolarda söylemiştim ya arkadaşlar, hani birleşmeler başladı, bana müzikle anlatılıyor diye.
a thousand lights, but only you I
Evet, yani tezahür ettiriyorsunuz. Kafanızdan geçen ilham, işte vahiy nasıl derseniz, düşündüğünüz bir şeyin tezahür ettiğini, dünyada yapıldığını görüyorsunuz.
And now your name is written in my skin, like every rhythm you
Siz yapıyorsunuz her şeyi. Beyniniz yapıyor, kafanız yapıyor, kalbiniz yapıyor. Daha doğrusu kalbin aklı yapıyor. Ruh ile hissedilen her şey saf enerji ile tezahür ediyor arkadaşlar. İşte gerçekliğini yaratmak deniliyor buna. Güzel enerjilerde iyi şeyler hissettiğinde o hislerinin evrene yayıldığını görüyorsun. Bu yüzden bu parçayı söyleyen Ed Sheeran değil, bizim kalbimiz.
दिल मेरा छुपा था कहीं, you found it like a melody in the wind.
Bu yüzden bu birleşmeyi yapan bizim kalbimiz olmuş oluyor.
You turned my silence into flame. You gave my soul your name. When I write, it's you I find.
Evrende ne kadar melodi, ne kadar müzik var ise hepsini bizlerin kalbi indiriyor arkadaşlar.
Thousand words, but one design. You're the color in each frame. My breath still sings your name.
Bir parça sizin kalbinize ne kadar yakın geliyorsa oradan şunu anlayın. Bu parçayı benim kalbim ve ruhum yazdı. Ben bunu belki şahsi olarak, bedenen, isim olarak, suret olarak ben yapmadım ama benim ruhum yaptı gibi düşünebilirsiniz. Uyanışımız, daha doğrusu farkındalığımız esnasında <laughs> çok şeyler yaşadığımızı söylemiştim. Aklıma geldikçe söylüyorum arkadaşlar. Müzikle ilgili de, daha doğrusu zamansızlıkla ilgili bir şeyler gösterilmişti. Parçalar, mesela yeni bir parça, yeni bir beste yapılıyor değil mi? Yeni bir şarkı çıkıyor. Aa, yeni çıkmış diyorsunuz. O parçanın başka bir boyutta, daha parça çıkmadan siz farklı bir boyutta o parçayı dinleyebiliyorsunuz.
We never said it out loud, but every time I sang, it was always you.
Nasıl anlatabilirim onu? <laughs> Daha mesela şarkı yayınlanmamış, daha piyasaya çıkmamış ama sen dinliyorsun o şarkıyı.
Darling,
O parça sana geliyor.
in every sigh and every moonlit
Çünkü İleri bir zamanda yaşadığında ileriki zamanın şarkılarını dinliyorsun, duyuyorsun. Sonra geçmişe geliyorsun. O şarkı daha çıkmamış oluyor. Anlatabildim mi? <laughs> Bunları yaşadık arkadaşlar. Çok güzel ve sihirli anlardı. Aslında hala yaşamaktayız. Siz hep söylüyorum, frekansınıza göre kişileri çekiyorsunuz ve frekansınıza göre de parçaları çekiyorsunuz. Mesela bu parçayı hiç duymamıştım diyorsunuz değil mi mesela? Başka birisinden yeni bir parça dinliyorsunuz. O yeni şarkı, o yeni parça o kişinin frekansına göre gönderilmiş, yani kalbinden yayılmış bir parça olmuş oluyor. Boyutlardan biraz bahsedelim arkadaşlar. Parçayı çok hoşumuza gitti. Harmonimix, harmanlanmış. Biz de harmanlanmış parçaları çok seviyoruz. Yani birbirine tek düze değil de böyle karıştırılmış her
I saw you dancing in that midnight glow.
yöreden içine alınan tınılar, notalar, melodiler çok hoşumuza gidiyor.
Golden bangles, so slow.
Evet, çünkü ruh evrensel.
Your eyes were telling stories soft and deep,
Her tınıyı, her notayı çok seviyoruz biz.
like a dream I never meant to keep.
You turned your smile, the world stood still.
Bir parçanın içerisinde ruh olup olmadığını nasıl anlarız?
A thousand lies, but only you I feel.
Şimdi bu parçayı dinliyorum. Herhangi bir parça dinliyorsunuz arkadaşlar.
And now your name is written in my skin, like every rhythm you were writing.
Ben İngilizce bilmiyorum ama ruhum biliyor. Ben Arapça bilmiyorum ama ruhum biliyor. <laughs> Buna eminim, biliyor. Çünkü anlıyor, hissediyor. Hissediyoruz arkadaşlar.
It echoes in my song.
Her şeyi hissediyoruz.
It's where I belong.
Mesela bu parçayı ne dediğini anlamıyorum değil mi? Yani üçüncü boyuta göre ne dediğini anlamıyorum.
Beats in my chest all night long.
Peki gözlerinizi kapatacaksınız bir şarkı dinlerken.
Every line, every rhyme leads me back to Tere Naam, Tere Naam in my song.
Kapattığınızda size ne hissettiriyor?
दिल मेरा छुपा था कहीं, you found it like a melody in the wind.
Nerelere gidiyorsunuz?
You turned my silence into flame.
Gittiğiniz yerde ne yapıyorsunuz?
You gave my soul your name.
Nasıl bir
When I write, it's you I find.
Thousand words, but one You're the color in each frame.
haldesiniz? Gülüyor musunuz?
My breath still sings
Huzurda mısınız? İşte ne hissediyorsanız o parçayı anlamasanız dahi biliyorsunuz demek oluyor bu. Ruh ne demiştik arkadaşlar? Her şeyi bilir. Ruh her şeyi hisseder. Sesleri hissediyoruz. Sesleri, titreşimleri, tınıları. Bugün cumartesi arkadaşlar. Videoyu ne zaman izlersiniz? Sizin için cumartesi o gündür. <laughs> Hani zamanlardan bahsettiğimiz zaman bunları söylemiştik zaten diye hatırlıyorum. Çünkü an var. Cumartesi gününün zikri Ya Muktedir. Bu zikir bize çok iyi geldi.
We never said it out loud, but every time I sang, it was always you.
Ya Muktedir zikri bizi Yaradan'a, onun aşkına daha çok yaklaştırıyor.
My name in every verse, darling, I was singing you first.
Bunu çektiğim zaman ben <laughs> yani frekansınıza göre mesela sizin normaldeki frekansınız bir seviyede diyelim, bir frekans aralığınız var diyelim ve üzerine bir zikir çekiyorsunuz. Şuradayken çektiğiniz zikir işte sizi biraz etkiliyor. Buradayken çektiğiniz zikir sizi daha fazla etkiliyor. Şuradayken çektiğiniz zikir de dolup taşıyorsunuz gibi, onun gibi titreşiminize göre, çünkü esmaların titreşimi var. Senin kalbinin titreşimine göre sana etki ediyor. Herkes de o yüzden aynı esma, aynı etki yaratmaz. Hep ne diyorduk? Kalbinin açıklığına göre. Özellikle bir Esma-ül Hüsna sende boyut boyut, işte derin derin, katman katman çok açılmışsa o esma her yerde geziniyor. Mesela Ya Muktedir dedik değil mi? Ya Muktedir bir yerde kalmıyor. Ya Muktedir, kalbin mesela açılmış diyelim. Geziniyor her yerinde, açıklığı kadar o zikir geziniyor. Bunun gibi. Ya Allah, Ya Hu, Ya Hu, o sende zuhur ettiyse, o sende açıldıysa hu her yerini dolaşıyor. Bunun gibi arkadaşlar. Biz bu arada
Lies, but only you I feel.
Şarkılara,
And now your name is written in my skin.
daha doğrusu şarkı demek aşk demek arkadaşlar.
Like every rhythm, you're where I begin.
Ruhumuza iyi gelen her şey aşk demek. Şarkılara, aşklara cevap vermeye başladık. Yani bu nasıl oluyor? <coughs>
Beats in my chest all night long. Every line, every rhyme leads me back to
Kişilerin yazdıklarına cevap vermek.
दिल मेरा छुपा था कहीं, found it like a melody in the wind.
Anlatamadım tam ama <laughs> neyse. Bir dahaki videoda bunu açıklayacağım ne demek istediğimi. Çünkü bir şey denedik de onu yapacağız.
You turned my silence into flame. You gave my soul your name. When I write, it's you I find.
Bu arada bir türlü canlı yayın açamadık.
Thousand words, but one design.
Neden açamadık?
You're the color in each frame.
Bilmiyorum.
My breath still sings your name.
<laughs> Allah. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben birkaç gün memlekete gittik. Oradaki enerjilerle hemhal olduk. Kolay süreçler yaşamadım. Allah'ım sonsuz şükürler olsun. Alın terimizle, kalbimizin aklı ile ve kalbimizin aklı ile <laughs> çıkmayı başardık. Arka bağlarla, yani akrabalarla, <laughs> arka bağlarla iletişimlerimiz oldu. Rabbimin vardır bir hikmeti. Bizi oraya yönlendirdiyse evet dedi, evet şöyle bir şey oldu.
I never said it out loud, but every time I sang, it was always you.
Akrabalar arasında bazı barışmalar oldu. <laughs> Çok sevindik.
You wrote my name in every verse, but darling, I was singing you first.
Zaten İslam demek barış demek biliyorsunuz arkadaşlar. Sevgi demek,
In every sigh, in every moonlit breeze, it was your face I used to see.
anlayış demek. Böyle güzel güzel birbirimizi anlayarak sevgi dolu yaşamak demek.
My heart was aching through the years, but your melody dried all my tears. You were the fire in my dawn.
Bu arada arkadaşlar boyut değiştirdik.
I was your line before the song.
Bilginiz vardır belki. Aslında çoktan değiştirdik. Aslında boyut boyut geziyoruz. <laughs> Nasıl anlıyorsunuz bunu? Bilincinizde bir şey açılıyor. O an boyut değiştirdiğinizi hissediyorsunuz. Ya da kendinizi farklı bir yerde görüyorsunuz. İşte başka bir boyuta geçiyorsunuz. Bunu içsel olarak çok derin hissediyorsunuz. Yani bedeniniz burada ama Ruhunuz, bilinciniz farklı yerlerde. Kişiler aynı, konuştuğunuz, görüştüğünüz kişiler aynı. Lakin siz farklı bir yerdesiniz. <laughs> Böyle his anlatmak kolay olmuyor arkadaşlar. His. Hisleri en güzel anlatan işte böyle şarkılar.
You turned your smile, the world stood still.
Konuşarak
A thousand lights, but only you I feel.
kolay değil. Bir şeyin, hissettiğim bir şeyi anlatmak.
And now your name is written in my skin. Like every rhythm you where I begin.
Evet arkadaşlar. Kedilerle ilgili bir şey açıldı. Biz biliyorsunuz yani boyut boyut içinde her şey bu zamanın içerisinde, şimdinin içerisinde. Ve biraz kısayım, ses nasıl geliyor anlayamadım da. Yani aynı anda tüm varlıklar, tüm bilinçler,
दिल मेरा छुपा था कहीं, you found it like a melody in the wind.
tüm yaşamlar aynı anda burada.
You turned my silence into flame. You gave my soul your name.
Yani hani
When I write, it's you I find.
uzay bilincinde söyledikleri
Thousand words, but one design. You're the color in each frame.
Pleiadesliler,
My breath still sings your name.
reptilyanlar, Anunnakiler, hayvanlar alemi, insanlar alemi, bitkiler alemi, hepsi iç içe. Hepimiz buradayız. Hepimiz birlikteyiz. Yani başka bir zamanda değiliz arkadaşlar. Bu zamandayız, şimdideyiz. Duydum bir videoda, geçen gün karşıma çıktı. Aslında daha önce de duymuştum. Böyle gemi bekleyenler varmış.
We never said it out loud, but every time I sang, it was always you.
Bizi gemi alacak gelip diye. Şöyle söyleyeyim. Eğer bir gemi varsa o çoktan geldi.
My name in every verse, but darling, I was singing first.
<laughs> Çoktan geldi. Gelen birileri varsa çoktan geldi.
In every sigh, in every moonlit breeze, it was your face I used to see.
Giden birileri varsa da çoktan gitti. Oldu bitti. Oldu da bitti maşallah. <laughs> Her şey çoktan oldu arkadaşlar.
My heart was aching through the years, but your melody dried all my tears.
Yani gelenler şu an buradalar.
You were the fire in my dawn.
Neredeler?
I was your Before the sun.
Sevgi, sevginin, aşkının içerisindeler. Enerji. Gelenler birer enerji arkadaşlar. Bu gelenleri Esma-i Hüsnalar olarak diye de düşünebilirsiniz. İçinde açılan varlıklar, içinde açılan alemler, bitkiler alemi, hayvanlar alemi, insanlar alemi, <laughs> Pleiadesliler alemi, müzik evrenleri, alemleri, film alemleri, hepsi içinde. Aslında onlar senin içinde. Sen onların içinde değilsin. Yani evet, onlar senin içinde. Sen zaten hepsini kapsayansın. Sen de sevgi yoğunlaştıkça, açıldıkça onlar açılıyor. Gelen giden yok. <laughs> Açılan var. Açılıyorlar. Yani kendini keşfediyorsun, kendini buluyorsun. İşte tüm filmlerin, tüm masalların, tüm alemlerin sen olduğunu keşfediyoruz. Ya Allah, Yahu, Hasbinallahu ve nimel vekil. Arkadaşlar, zikir çekin gerçekten. Zikirlerin birer frekansı var, enerjisi var. İyi geliyor kalbinize, kalbimize. Bu Harmony Mix bayıldık. Kalbimiz ne güzel şarkılar yapmış, çıkarmış. Allah. Tabii ruh parçaları halinde olduğu için hani benim bedenimdeki titreşimi bu mesela. Senin bedenindeki titreşimi sen farklı şeylerden hoşlanabilirsin. Biz genelde böyle neşeli, keyifli, dinlendirici, huzur verici, hem keyif hem huzur veren melodileri daha çok seviyoruz. Mesela burada ne hissettiriyor bana bu parça söyleyeyim? Güven, başarı, Güven. Evet. En önemli şey arkadaşlar. Ruhumuza güvenmek. Allah'ımıza güvenmek. Sevgi. Güvenin olduğu her yerde emin olun sevgi de olur. Zaten sen kendine güvendiğin zaman etrafına da güvenmiş oluyorsun. Birine güvenmiyorsan kendine olan, kendinde olan herhangi bir duyguna olan güvensizliğinden kaynaklanıyor. Daha önce bunları söylemiştim. Ne çok şey söylemişiz, ne çok şey konuşmuşuz ya Rabbel Alemin.
Music's long, we'll write our names in the shape of a song.
Evet arkadaşlar.
Old stones to the riverside, every heartbeat falls in perfect time. If the rain taps out a lullaby, pull me close, let the world slide by. Oh na na na, monsoon sky, na na na, you and I.
Haydi bakalım, bu kadar. Kaptırdım ben yine kendimi. <laughs> Aşk ile.